Merhaba sevgili Konuşan Mutfak takipçileri. Bugün sizlerle salata sevenler için harika bir tarifim var. Mercimek yemeyenlere bile e, mercimek yedirtecek harika bir lezzet. Mutlaka deneyin. Özellikle misafirlerinize bu lezzeti denetin. Gerçekten vazgeçemeyeceğiniz bir tarif olacak. Lafı fazla uzatmadan hemen yapım aşamasına geçiyorum. Evet, şöyle bir su bardağı mercimeğim var. Yıkadım ve tencereme ekledim. Üzerine de suyu ilave edip bir parça da tuz eklerseniz kaynamaya bırakalım. Çok fazla e, kaynatıp da eritmeyelim. Biraz diri kalması da tercihimizdir. Yarım paket kuskusumuz var. Bunu e, kuskusla değil farklı bir makarna çeşidiyle de yapabilirsiniz elbette ki. Kuskusumuzu da sıcak suyu da üzerine döküyoruz. Bir parça da tuz ekliyoruz. Ve kuskusumuzu da haşlamaya gönderiyoruz. Dediğim gibi boncuk makarnayla veya diğer makarna çeşitleriyle de küçük ve kaşığa gelebilen diyelim. Küçük ve kaşığa gelebilen diğer makarna çeşitleriyle de yapılabilecek bir tarif. Ee, erişte ile de yapılabilir, arpa şehriye ile de yapılabilir. Dediğim gibi bu sizin tercihinize bağlı. Evet, üzerine bir parça zeytinyağı ilave ettim. Ee, kuskuslar birbirine yapışmasın istediğim için. Evet, kuskuslarımız haşlandı. Genişçe bir kaseye aldıktan sonra haşladığım mercimekleri de üzerine döktüm. Bu arada açıklama kısmına mutlaka ekleyeceğim tarifi. E, malzeme listesini oradan kolaylıkla not edebilirsiniz. E, yedi sekiz adet kornişon turşum vardı. Onları da doğradım. Bir parça ceviz, e, iri iri çektiğim cevizleri de içerisine ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Bu haliyle bile e, çok lezzetli olduğunu söyleyebilirim. Yoğurtsuz olan tarifini de ileriki zamanlarda sizlerle paylaşacağım mutlaka. Bugün sizlere kuskus ve mercimeğin e, yoğurtlu olan tarifini paylaşıyorum. Ama mutlaka deneyenlerden deneyimlerini yorum kısmına bekliyor olacağım. iki üç kaşık mayonez kullanıyoruz.
Daha sonra da bir kase yoğurt. Burada süzme yoğurt kullanmıyoruz. Ee, sebebini de şöyle söyleyeyim. Ee, içerisinde kullandığımız kuskus veya makarnagiller e, mutlaka yoğurdu çekecektir. Hatta bu tarifi işte akşamdan yapıp sabaha misafirlerinize ikram edecek olursanız üzerine süsleme yapmayın. E, çünkü üzerine e, ekleme yapacağız. E, yağ yakıp ceviz yakıp üzerine ekleyeceğiz. Sabah baktığınızda bütün yoğurdu çekmiş olduğunu göreceksiniz. Dediğim gibi normal yoğurt kullanın. Çünkü e, makarna çekecektir. Eğer e, tekrar söylüyorum, sabaha bırakacaksanız bu tarifi ya hiç e, yoğurt kullanmayın, e, sabah karıştırın yoğurdu ya da sabah tekrar bir yoğurt ekleyin. Burada yarım çay bardağından biraz daha az e, zeytinyağım vardı, kızdırdım. E, yağ kızınca içerisine iki üç kaşık ceviz ve e, toz kırmızı biber ekledim. Şöyle bir karıştırıyorum. Evet, servis kasesine aldığımız e, salatamızın üzerine e, ekliyoruz. Muhteşem bir lezzet. Mutlaka mutlaka şiddetle tavsiye ediyorum. E, deneyin ve deneyimlerinizi benimle paylaşın. Bu video ile ilgili sorularınız olursa yorum kısmına bırakırsanız memnuniyetle yanıtlamaya çalışırım. Evet, yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.